Dhruv'um ne tatlı görünüyor. Ah, keşke sesini duyabilseydim. Bu kulağım da ne zaman iyileşecek? Perişan etti beni.
Buyurun doktor bey. Doktor bey, baksanıza, annem hala hiçbir şey duyamıyor.
Çok tuhaf. Şimdi iyileşmesi gerekiyordu. Ona yazdığım ilaçlar oldukça güçlüydü.
Bunu yengeme sormamız gerekiyor. Kadife çiçeği ya da gül olsun.
Evet.
Siz bana şu ilacı gösterin. Ben o ilacı kulağınız için vermiştim.
Batki, ben o ilaca su eklemiştim.
Ha?
Doktor bey kontrol ettiğinde su eklediğimi, o yüzden annemin hala iyileşemediğini anlayacak.
Tam zamanında geldiniz, içeri girin. Dolaptan kulak ilacımı getir, doktor beye ver.
İşte şimdi ölüm fermanım imzalanacak. Başım o kadar büyük dertte ki.
Önüne bakmaz mısın sen ha? Eğer düşseydin şişeyi de kıracaktın.
Sorun değil. Affedersiniz. Ben hemen geliyorum.
Batki, bir şeyler yapmamız gerek. Doktor geri döndüğü zaman bütün planımız ortaya çıkacak.
Ama ne yapacağız? Ha evet. Şöyle yapabiliriz.
Ne?
Yürü.
Hey Batki, bu şey değil mi? Bakınca her şeyi büyük gösteren şey ha?
Evet.
Ben küçükken okulda bununla güneşte kağıt yakıyordum.
Şimdi de aynısını yapacağım.
Ne yapıyorsun? Şişeyi mi yakacaksın?
Şimdi izle. Harika bir şey yapacağım. Bu ne böyle?
Ne yaptınız siz? Yere düştü.
Ne yenge? Yenge cam bu, bırakın.
Neyse boş verin. Belli ki ilaçlar işe yaramıyor. Ben size başka ilaçlar vereyim. Bunlar daha çok işe yarayacaktır. Buyurun.
Anne, ilaçlarını al.
Dikkat et Dhruv.
Gelin.